Modern tanklar neden düz namlulu toplar kullanır ve çizgili değil? Bu tanklarla ilgili çok çelişkili bir durum. Silahlar hakkında biraz bilgisi olan herkes namlu çizgilerini ve silahların hassasiyetindeki temel rolünü bilir. Ancak tankların düz namlulu toplar kullanması ilginç bir durum. Çizgili namlulu tanklar olmuştur ancak bunlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kaybolmaya başladı. Ve hatta çizgili namlulu bir tank olan ve aynı zamanda İngiltere'deki standart tank olan Challenger 2 bile Challenger 3 adında yeni bir versiyona sahip olacak. Bu eski çizgili namluların yerine düz namlu alacak. Aynı şekilde Kuzey Atlantik Anlaşması örgütü müttefikleri olan Abrams ve Alman Leopard 2 serisi gibi. Ve hatta Challenger 2'nin rakipleri olan Rus T serisi versiyonları bile düz namlu kullanıyor. Bugün bu videoda tüm bunlara anlam vermeye çalışacağız. Namlu çizgileri veya İngilizce adıyla rifling, namlunun içini çizerek helisel oluklar bırakmaktır. Bu bir mermi namludan geçerken dönen bir etki almasını sağlar. Bu da ona büyük bir hassasiyet verir ve mermilerin istenmeyen açılarda dönme eğilimini engeller. Bu etkiyi tüylerinden dolayı dönen oklarda bile görürüz. Mermiler çizgisiz atıldığında uçlarının ileri gitmemesine neden olan açılarda yana doğru eğilme eğilimindedirler. Bu da mühimmatın etkisiz hale gelmesine neden olur. Tüm silahlar bunu kullanır. Özelliklerinden dolayı diyelim ki havanlar ve av tüfekleri hariç. Fakat tanklarda çizgili kullanımı 20. yüzyıl ortalarında değişti. Altında yıllarda konvansiyonel delici mühimmatların neredeyse tüm hasarını iptal eden, aynı zamanda önceki zırhlarına kıyasla çok hafif olan kompozit seramik zırhlar ortaya çıktı. Bu yeni zırhlara karşı koymak için mühendisler o ana kadar her zaman yaptıkları gibi topları daha büyük yapmak yerine mühimmatı iyileştirmeye karar verdiler. Ve böylece 60'lı yıllarda sabot zırh delici, dönen, sabit, ayrılabilir, alt kalibreli mermi gibi mühimmatlar ortaya çıktı ve yüksek patlayıcı HIT tank dünyasını değiştirerek ve hatta onları eskiyebilirliğin eşiğine getirerek HIT mühimmatları ilk geliştirilenler oldu. Bu termal mühimmatlar basittir. Sadece patlamayı merkezi bir noktaya odaklarlar ve yoğun zırhları delen erimiş metal bir jet fırlatırlar. İlk kez İkinci Dünya Savaşı'nda Panzerfaust veya Panzerschreck gibi tank karşıtı silahlarda kullanıldı ve hatta Almanlar bu tür mühimmatlarla çok deney yaptı. Ancak bu durumda tank karşıtı toplardan ateşleniyor. Bu araştırmalar klasik zırh delici mühimmatların hala çok etkili olması nedeniyle kapandı. Daha sonra 60'lı yıllarda askeri mühendisler özellikle İngiltere'de 30'lu yılların Fransız deneylerine dayanarak Alman araştırmalarını yeniden ele aldılar.
İlk sabotlar veya onların adlandırdığı gibi zırh delici sabotlar genellikle tükenmiş bir çekirdeği olan basit mühimmatlarla oluşturuldu. Bu da bir çizgili toptan ateşlendiğinde dönüşünü projektile aktardı. Bu da neredeyse her tür zırhı delmek için oldukça etkiliydi. Teknoloji ilerledikçe sabot, mühimmat daha uzun hale geldi ve bu da mermilerin dengesizleşmesine neden oldu. Mühimmatın ne kadar uzun olduğunu hatırlayalım. Bu da onun stabil olması için daha fazla dönüşe ihtiyaç duyduğu anlamına geliyor. Sonra ilk kanatlı sabotlar ortaya çıktı. Bu da oklar gibi çok benzerlerdi ve ateşlendiklerinde mühimmatlardan ayrıldılar ve sadece hava tarafından değil, aynı zamanda çizgili tarafından da stabil hale getirildiler. Daha sonra mühendisler topların çizgili olmasının sabot mühimmatlarında aşırı bir dönüşe neden olduğunu fark ettiler. Bu da bunların havaya daha fazla direnç göstermesine neden oldu. Sabotların kinetik mermiler olduğunu hatırlayalım. Etkinlikleri zırha çarpan kuvvete bağlıdır. Bu yüzden aşırı dönüşün mermiyi yavaşlatması büyük bir problemdi. Ayrıca aşırı dönüş nedeniyle sabot mermisinin hızının düşmesi sorunu mesafelerle birlikte artıyordu. Bu da uzun mesafelerde sabot mermilerinin tamamen etkisiz hale gelmesine neden oluyordu. Aslında sabot mermileri dönmek için çizgili olmaları gerekmiyordu ve dönüşlerini küçük bir açıyla kanatlarından alıyorlardı. Sabot mermileri gibi hit mermileri de kanatları kullanarak stabil hale getiriliyordu ve her iki mermi türünün etkinliği çizgili olmalarından etkileniyordu. Hit mermileri söz konusu olduğunda bunların çalışması için çok hassas bir patlama ve mermi geometrik olarak düşman zırhını delecek metal jetinin tam konumda olması gerekiyordu. Çizgili toplar tarafından verilen aşırı dönüş, mermiyi biraz dengesiz hale getirerek mermi doğru şekilde çalışma şansını büyük ölçüde azaltıyordu. Bu yüzden bu modern mermileri kullanabilmek için mühendisler net bir sonuca vardılar. Çizgili top kaldırılmalıydı. Bunu ilk anlayanlar 60'lı yıllarda Sovyetlerdi. Batıdaki tankların oldukça modern ve oldukça dayanıklı kompozit zırhlara sahip olacağını biliyorlardı. Bu yüzden yetenekli bir topa ve bu yeni zırhları delebilecek mermilere ihtiyaçları vardı. İşte bu şekilde 60'lı yıllarda T-6 4 tankı geldi. Ona düz namlulu bir top koydular. Bu da onu ilk tank yaptı. Bu tür modern birini taşıyan ilk tank oldu.
Bu modern zırh delici, dönen, sabit kinetik enerjili mermi ve yüksek patlayıcı, yüksek patlayıcı anti-tank mermilerini ateşleyebilirdi. Onları 1970'lerin sonları düz namlulu toplar taşıyacak olan Alman Leopard 2 takip edecekti. Ve sonra 1980'lerde düz namlulu toplarla Amerikan Abrams tankları gelecekti. Son olarak günümüzde yeni Challenger 3'ler, Challenger serisinin düz namlulu toplar taşımakta en çok direnen serisi olmasına rağmen düz namlulu toplarla gelecek. Bu dramatik değişiklik çok sezgisel görünmeyebilir. Ancak sanırım tüm büyük askeri güçler aynı sonuca ulaştı. Ana muharebe tankları esas olarak diğer tankları yok etmek için kullanılır ve eğer bu tanklar düşman tanklarını yok edemezlerse basitçe işe yaramazlar. Sonuç olarak tanklar bu mühimmatların ihtiyaç duyduğu stabilizasyonu çizgisiz bir şekilde elde edebilmeleri için HIT ve zırh delici, dönen, sabit, ayrılabilir, alt kalibreli mermi mühimmatlarını daha etkili bir şekilde ateşleyebilmek için düz namlulu toplara sahiptirler.